Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Bakın dirsekten kaçırıyor. Şöyle görüyorsunuz. Bakın tam buraya elimize doğru atıyor kaçak. Evet, tabi buradaki e, şu dirsek çatlamış. Müşterimize şu dirseği de değiştireceğiz. Yarın sonra bu da çatlamasın diye bu ikisini de değiştireceğiz dirseklerin. Evet, iki tane dirseğimizi buradan değiştiriyoruz. Bu soğuk su hattı patlamış. Bunu da bir belirtelim. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize.